Herkese merhaba. Kahvenin yarışması mı olur? Konu başlığı bu. Yarışma sezonu geldi, çattı. Bundan dolayı her yarışma sezonunda olduğu gibi bir şekilde birçok soru geliyor. Yarışmalar hakkında geliyor, koçluk yapıp yapmadığım hakkında geliyor, tekrar yarışıp yarışmayacağım hakkında yorumlar veya sorular alıyorum. Bunların hepsini bir videoda toparlayayım. Hem de ilk kez yarışmalarla ilgilenen, ilk kez yarışmalarla tanışan, ilk kez SCA yarışmalarıyla tanışan arkadaşlara da bu video böyle hafif amatörce bir rehber değerinde olsun diye çekme kararı aldım. Videoya geçmeden önce de bildiğiniz üzere katıl aboneliği açılmıştı. Bir süre önce gittikçe katlanarak büyüyen bir katıl üye aboneliği destekçilerimiz var. Ondan dolayı onlara bir teşekkür etmek istiyorum. 4x60 metot sever üyelerinde sevgili arkadaşım Baristatus Haşim Solmaz, Efecan Kaya, Niyazi Berber, Halil Portakal, Asude Özkal ve Tayfun Tamer'e çok teşekkür ediyorum. Ve ayrıyetten de katıl üye abonelerimizde sevgili arkadaşım Sevban Bayırlı, Barista Doctor. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Şampiyonluğunu korumaya devam ediyor. Siz de bu bilgilerin yayılmasına, daha da artmasına destek olmak isterseniz katıl butonuna basarak oradaki açıklamaları, açıklama videosunu izleyebilir ve okuyabilir ve destek olabilirsiniz. Ayrıyetten kanalın video izlenme sayısı şu dönem trafiği de arttığı için arttı. Ancak bir yandan analizlere de baktığımda izleyenlerin %60'ı neredeyse kanala abone değil. Bundan dolayı bu bilginin yayılması için kanala abone olur, beğen butonlarına basar, kahve sever arkadaşlarınızla paylaşır ve çana tıklarsanız bildirimleri almak için kanala katkı sağlamış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür edelim. Konuya geçelim. Öncelikle kahve yarışmaları nedir konsept olarak bir bunu konuşalım. Kahve yarışmaları kahve alanının çeşitli disiplinlerinde belirli jürilerce veyahut belirli kategorizasyonlarla, sistemlerle belirli bir puan alma yoluyla ilerleyen yarışmalar aslında hemen hemen her çeşit yarışma gibi aynı benzer standartta, statülerde ilerliyor. Kahve yarışmalarının özelinde de farklı farklı organizasyonların, ulusal veya uluslararası organizasyonların da düzenlediği, farklı disiplinlere düzenlediği yarışmalar oluyor. Bunlardan ilk aklıma gelen World Aeropress Championship. Bunun kuruluş hikayesi de kurucularından olan Tim Wendelboe'yla yayın yapmıştık. Orada izleyebilirsiniz. Kartlarda çıkacaktır. Yani bu kadar uluslararası büyümüş bir yarışmanın çok küçük, çok tatlı bir hikayesi var. Bakarsanız sorulara sevinirim videoyu izleyip. World Aeropress Championship Aeropress üzerine kurulu. Adı üzerinde jüriye tek bir Aeropress demleyeceğiniz şekilde sunduğunuz, sunum barındırmayan bir yarışma. Çok rahat bir yarışma. Rahatlığının yanı sıra eğlenceli bir yarışma. Jüri sistemi çok basit. Özellikle diğer disiplinlerdeki jürilik sistemlerine baktığınızda oylama sistemi gibi gidiyor. Jüriler çıkan fincanlardan çoğunluğu seçtiği zaman o bir üst tura çıkıyor. Aeropress şampiyonası kabataslak böyle yürüyor diyebiliriz.
Eğlenceli olduğu için, hafif olduğu için oldukça fazla kişinin tercihi oluyor. Keyifli de oluyor. Ortamları çok keyifli oluyor. Yine YouTube'dan olsun, internetten olsun Aeropress şampiyonalarına dair birçok şey görebilirsiniz. Bir tane aklıma gelen yine uluslararası organizasyon diyebileceğim, çünkü katılımı yine fazla ve farklı memleketlerden insanlar katılabiliyor. Coffee Masters yarışması. Coffee Masters yarışması da eğer yanlış biliyorsam yorumlarda düzeltebilirsiniz. Ben çünkü bir festivalde karşılaşmıştım. London Coffee Festival'da karşılaşmıştım. 2017 yılında ilk kez ve sonrasında bu kadar namlı bir yarışma olduğunu gördüm. Farklı şehir kahve festivallerinde düzenlenen bir yarışma. Bu New York Kahve Festivali'ni, Amsterdam'ı, London Coffee Festivali ve birkaç festival daha hatırlayamadıklarım olabilir. Allegra düzenliyor diye hatırlıyorum. Allegra'nın organizatörlüğünde düzenleniyor bu yarışma. Bu yarışma benim gördüğüm kadarıyla zaten diğer SCA yarışmalarından da zor geliyor bana dışarıdan baktığınızda. Sebebi, birazdan SCA yarışmalarının detayına geçeceğiz ama SCA yarışmalarında disiplin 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 yarışlar ayrılırken Coffee Master'da 4-5 tane disiplin üzerinden tek bir kişinin yeterliliği sorgulanıyor ve yarıştırılıyor yarışmalarda. Bu ne demek oluyor? Farklı farklı disiplinleri bir yarışma çatısı altında bir seans üzerinde halletmeye çalışıyorsunuz. Bundan dolayı bana çok zor geliyor çünkü örnek veriyorum, yani demlemelerde yarıştım bunca yıl. Kalibrasyon yapmayı da seviyorum. Ama latte art'ta yeteneğim yok. Latte art'ta Coffee Master'da var mesela. Öyle söyleyebilirim. Bundan dolayı çok zor bir yarışma gibi geliyor ve orada kazanan ulusal şampiyon yani benim gözümde zaten dünya şampiyonu statüsünde falan oluyor. Son olarak da benim esas yine aklıma gelen ve esas bu videonun da konusunu oluşturan SCA şampiyonaları var. Eğer unuttuğum başka uluslararası organizasyonlar da varsa onlardan özür diliyorum, <laughs> aklıma gelmedi. Ve ulusal farklı yarışmalar da oluyor farklı organizasyonlar altında. Onlar da çok fazla olduğu için bu videonun konusu olamıyor maalesef. SCA yarışmalarına geldiğimizde SCA şampiyonaları da bizim sektörde en böyle olimpiyat statüsünde diyebileceğimiz yarışmalar. Neden derseniz de hem ulusalları düzenleniyor ön eleme olarak, ulusal şampiyonalar dünya şampiyonasında yarışa giriyor. Yani şampiyonlar şampiyonası oluyor. Bundan dolayı ve örgütlülüğü, yaygınlığı, statüsü ve saygınlığı bu bildiğimiz tüm yarışmalardan daha yüksek bir mertebede. Bundan dolayı böyle bizim sektörde de olimpiyat statüsünde gibi bakıldığını söyleyebilirim rahatlıkla. Peki ilk kez duyanlar için öncelikle SCA ne yarışmalarından önce Specialty Coffee Association, Nitelikli Kahve Birliği veya Nitelikli Kahve Örgütü diye nasıl Türkçeleştirirseniz bir nitelikli kahve üzerine yarışmalar, etkinlikler, organizasyonlar, fuarlar, bilimsel araştırmalar, bilimsel yayınlar, eğitimler düzenleyen çok geniş bir kuruluş. Bizim sektörümüzün de birçok standardının temelini atan birkaç kuruluştan bir tanesi SCA.
Daha önceden SCA Avrupa ve SCA Amerika olarak iki ayrı örgüttü bu arada bu örgütte. Benim 2016 sonunda yarıştığım 2017 şampiyonasında ben mesela Avrupa dönemini görmüştüm SCA'nın. 2017'de Dünya Şampiyonası'na gittiğimde Amerika ve Avrupa örgütleri birleşme kararı aldı ve SCA adıyla artık düzenli olarak hem teoride hem eğitimde hem etkinliklerde hem yarışmalarda ortaklaşa yapma kararı aldılar ve örgütü birleştirdiler. SCA kısaca bu. Yarışmaları da 7 farklı disiplinde oluyor. En popüleri şu an hiç değişmeyen statüsünü, koltuğunu koruyan barista şampiyonasıyla başlıyor. Demlemeyle devam ediyor. Kavurma şampiyonası, Türk kahvesi ama resmiyette cezve ibrik şampiyonası, latte art şampiyonası, alkollü kahveler şampiyonası, kokteyl veya World Coffee and Good Spirits diye geçer. Bir de Cup Taster şampiyonası. Bu da tadım şampiyonası gibi düşünebilirsiniz. Bu şampiyonalar arasında hiç alkollü kahve yarışmasını görmedim. Muhtemelen onda da bir jüri değerlendirmesi var. İzlemedim de. İlgim yoktu o alana. Ondan dolayı izlemedim. Onda da büyük ihtimal jüri var. Ama Cup Tasters diye saydığım yarışmada jürilik yok. Yarışmacı doğru fincanları ne kadar seçtiğini veya yanlış fincanları ne kadar ayırdığını bir gözetmen sayesinde evet doğru bildi, bu kadar bildi, bu kadar sürede bildi şeklinde doğru bildikleri ve süre birleştirilerek sıralamaya alınıyor yarışmacılar. Bu şekilde yarışılıyor. O yüzden biraz daha böyle Aeropress şampiyonasının damarına yakın diyebileceğim de Cup Tasters yarışması oluyor. Tanıtımdan sonra gelen genel sorular, ondan sonra da Instagram'dan son topladığım sorulara geçeceğim. Gelen genel sorular bu soruların içerisinde de var ama bir yandan da konu aynı zamanda benim için soru şeklinde cevaplamıyor olacağım. Bir konu bütünlüğünde alıyor olacağım. Yarışmacının kahve seçimi. Bu özellikle son dönemde çok popülerleşti. İlk kez deneyimleyen arkadaşlar en pahalı kahveleri seçmeye çalışıyor. En pahalı kahvelerin çok büyük ölçüde başarı getirebileceğine inanıyor. Çünkü bu arkadaşlar aynı zamanda bar deneyimlerine güveniyor. SCA yarışmaları bar deneyiminizle doğru orantılı giden bir yarışma değil arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Neden derseniz de siz en mükemmel sunumu, en mükemmel müşteri servisini, en mükemmel lezzeti çıkartmaya çalışıyorsunuz sahnede. Ve sahnede süreniz çok kısıtlı ve bir hataya izin yok. Onu düşündüğünüzde yarışmada sunduğunuz kahve sizin belki %40'lık veya 50'lik alanınızı oluşturuyor. Hatta reçeteyi de göze aldığınızda %40'lık alanını ve sizin orada sunamama ihtimaliniz de olduğunu göze baktığımızda %30'luk dahi oranını oluşturuyor diyebiliriz.
Bunu nasıl böyle karar veriyorsun derseniz de beni bilmeyenler için burada kısa bir anekdot geçeyim. Ben SCA şampiyonalarında 2016'dan 2020 yılına, 2023 yılına kadar yarıştım. 2020 ilk son ulusal şampiyonumu hesap katmışım demlemede. Demlemede iki kez şampiyonluk, bir kez ikincilik, bir kez üçüncülük. Kavurmada iki kez yarıştım, bir kez altıncılık, bir kez üçüncülük elde ettim, derece elde ettim. Üçüncülük olandı. O sebeple 2023'e kadar yarıştım. Benim ilk yarıştığım demleme şampiyonası 2016'nın sonundaki 2017 şampiyonası, şampiyon olduğum şampiyona ben dükkan kahvesiyle yarıştım arkadaşlar. Ve zorunlu servis dediğimiz alanda da iyi bir puan yakaladığım için birinci oldum. Demleme de bir yandan da bir katılmayan kısım da bu. Yarışmacı arkadaşlar sorduğu zaman, araştırdığı zaman kahvelere dair zorunlu servise hiç çalışılmıyor gördüğüm kadarıyla. Yarışma kahvesi eğer deneyimsizseniz benim deneyimli bir yarışmacı olarak size tavsiyem bütçenizin el verdiği ölçüde sizi zorlamayacak ama sizin en çok antrenman yapabileceğiniz hacimde alabileceğiniz kahve olsun. Yani şunu da çok gördüm yıllarca. Bütçem yetiyor, evet pahalı kahve alıyorum. Örnek veriyorum, önceki sene de girmişim, artık deneyimli sayıyorum. Ama antrenman yapabileceğim kahve sayısı çok kısıtlı. Yani bu kısıt olduğu müddetçe sizin iyi bir şey sunma olasılığınız azalıyor sahnede. Bundan dolayı bütçenizin yettiği ama bütçenizin yettiği ölçüde de en yüksek hacimli alabildiğiniz, bütçenizin yettiği kahveden bahsediyorum. Böyle bir kahve almak yarışmacılar için doğru seçim olacaktır. Eğer deneyim çok kazandınız, ödüller de almaya başladınız, geliriniz de el veriyorsa ve yine hacimli alabiliyorsanız artık daha lüks kahvelere kaçmak bence artık o noktadan sonra kaçınılmaz oluyor zaten. O zaman bence araştırmanız, o tarz kahveleri bulmanız çok daha sağlıklı olacaktır. Çünkü hem sizin cebinize zarar vermez günün sonunda. Genel yaşantınızı etkilemez. Yani günün sonunda kahve sektörü başka sektörler kadar çok yüksek paralar kazanan bir sektör değil Türkiye'de ve Türkiye'de bir yandan da ekonomik sıkıntılarla yarışıyor kahveciler. Bunu göze aldığımızda sizi yarışma sonrası zora sokmayacak kahveler bence dostane tavsiye en doğru tercih olacaktır. Ve buna göre de dediğim gibi bütçenize ve hacimli alabileceğinize ve sizi zorlamayacak kahveler sizin için en doğru kahve olacağına ben inanıyorum. Yarışma antrenman süreci, hazırlık süreci. Burada nasıl antrenman yapmanız gerektiğine detaylı girmeyeceğim çünkü bu koçluk ve danışmanlığa giriyor günün sonunda. Ama hazırlık süreci ve hazırlığın antrenmana katkısını birazcık değinmek istiyorum video içerisinde. Yarışmacı arkadaşlar, öncelikle en büyük hazırlığınız kuralları hap yapıp yutmayla olur. Bunu söyleyebilirim. Yıllarca benim gördüğüm birçok yarışmacı, benim de rakibim olan birçok yarışmacı kuralları iyi okumadı, iyi hazırlanmadı. Bazı arkadaşlar ana kuralları dahi çok yarım biliyordu. Ve günün sonunda Ya diskalifiye olunuyor bununla beraber ya zaman aşımı dediğimiz süreyi aşmayla gelen çok şiddetli puan kayıplarına sebep oluyor sahne veya birçok kural ihlali yaptığınız için belli yerlerden 0 puan almanıza sebep oluyor. Öncelikle yarışmacı hazırlığı yarışma kurallarını birebir hap yapıp yutmayla başlıyor. Bu ne demek oluyor? Tüm kurallardan bahsediyorum. Yıllar boyunca şunu da gördüm ben yarışmacılarda. Abi ben kuralları okumuştum. Evet diyorum, şu kuralı söyle bana, söyleyemiyor. Neden? Çünkü sadece yarışmacıyı ilgilendiren kuralı okumuş. Toplam organizasyonu ilgilendiren, toplam yarışmayı ilgilendiren kuralları okumamış oluyorlardı. Bu da yine hazırlığınızı bir şekilde etkiliyor sizin. Ondan dolayı tüm kuralları çok iyi şekilde çalışmalısınız. Bu kuralları çalıştığınızda bu kurallar size zaten hangi puanları nerelerden alacağınızı çok iyi şekilde anlatıyor. Aslında birinci koçunuz, birinci danışmanınız sizin yarışma kuralları arkadaşlar. Yani yarışma kurallarını tamamını çok iyi okuduğunuz zaman siz nereden nasıl puan alacağınızı, ne şekilde alacağınızı skor kağıtları üzerinde çok iyi şekilde öğrenmiş oluyorsunuz. Çünkü kurallar bunu zaten çok iyi şekilde öğretiyor size. Günün sonunda eğer siz bunu iyi anlamazsanız siz zaten koç tutsanız da anlamama ihtimaliniz yüksek oluyor. Çünkü koç sizin yerinize öğrenmiş oluyor yarışmayı ve yarışma kurallarını. Siz özümsemezseniz o kuralları yarışmada bir hata yaptığınızda doğaçlama bilinciniz ve yetiniz gelişmez. Bundan dolayı da bir hata yaptığınız anda puanınızı kurtarabilecekken kırdırmaya başlarsınız. O sebeple hazırlık aşaması için kuralları bu şekilde rehber edinip antrenman yapmak çok önemli. Sonrasında yine çok iyi kahve almayla gelen bir özgüven ve algı oluyor. Çok iyi kahveyi siz çok iyi kalibre edemezseniz, çok iyi reçetelendiremezsiniz ve eğer yarışmanız sunumlu ise çok iyi sunum yapamazsınız, çok iyi servisle veremezsiniz. Sizin gevşemenize sebep olduğu için daha da sizin aleyhinize işleyen bir yarışma sahnesi geçirebilirsiniz süreçte. Antrenmanlarda kahveniz ne kadar iyi olursa olsun kahvenize hiçbir zaman güvenmeyin. Antrenmanlarda nasıl bir ortamda yarışacağınızı araştırın. Ortamın eksi koşullarını biliyor veya bilmiyor olun fark etmez. Eksi oluşabilecek tüm koşulları göz önüne alarak bir hazırlık yapın. Ve rakipleriniz her zaman sizden daha yüksek kahvelere, daha yüksek deneyimlere sahipmiş gibi araştırma yapın, çalışma yapın ve antrenman yapın. Ki birçok rakibiniz zaten bu tarz deneyimlere sahip oluyor olacak. Yarışmalarda sponsorluk arayışı çok fazla yine gelen, artık bir konu bütünlüğü olmuş bir durum. Ben yıllarca sponsorluk destekleriyle özellikle baristalık döneminde yarıştım. Bunlardan en büyüğü zaten biliyorsunuz Tim Wendelboe.
İkincisi Akaya, üçüncüsü o zaten Dünya Şampiyonası'nda bize katıldı. Timemore Global benim ana sponsorum olmuştu. Aynı zamanda bundan dolayı da SCA'nın da sponsoru olmuştu. 2021'de SCA Türkiye'nin demleme şampiyonası sponsoru olmuştu. Dünya şampiyonalarına yarışmacı göndermek amacıyla. Sponsorluk bundan dolayı bana çok soruluyor. Ve daha ilk başlayan, ilk kez yarışmaya katılacak arkadaşlar çok yüksek bütçeli bazen sponsorluk arayışlarıyla da bana soru sorabiliyorlar. Öncelikle sponsorluk dediğimiz şeyin aslında bir reklam metodu olduğunu unutmamak gerekiyor. Yani siz yarışmalarda deneyim kazanmadıkça veya ödül kazanmadıkça sponsorların sizi bulması veya sponsorların teklifinizi kabul etmesi çok kolay olmayabiliyor. Bundan dolayı eğer ilk kez yarışıyorsanız, ki ben ilk kez yarışırken Dünya Şampiyonası da dahil olmak üzere ödünç ekipmanlarla yarıştım arkadaşlar. Ödünç ekipmanlarla yarışabilirsiniz ya da bütçenizi kahveyle ekipmana dağıtıp dengeli bir ekonomiyle ekipman diziliminizi ve kahvenizi dengeleyebilir, ayarlayabilirsiniz. Bundan sonra ödüller kazandıkça, deneyim kazandıkça, sektörde siz tanınmaya başladıkça zaten sponsorluk alma ihtimaliniz artıyor olacaktır. Bu noktada sponsorluk isterken kendinizi de düşünmenizi tavsiye ederim. Ben sponsora ne katacağım, sponsor bana ne katacak? Çünkü sponsorluk ilişkisi iki taraflı bir ilişki. Son konumda sorulara geçmeden önce yarışmalarda ve hazırlıklarda yapılan hatalar. Bunlardan en büyüğü benim de ikincilik almama sebep olan hatamdı benim de. Yarışmalarda her şey çok mükemmel ilerleyecekmiş ve ben çok mükemmel yapacakmışım gibi. Çok zor bir reçeteyle çok iyi bir sunum ve çok iyi bir reçete hazırlığı yapmıştım. Ve günün sonunda basit bir kaza sonucunda çok kötü bir performansla finalde ikinciliğe düştüm. Hiçbir zaman hazırlanırken en iyisi olacakmış gibi hazırlanmayın. En kötü senaryoya hazırlanın. Kaza yapma senaryonuza hazırlanın, dışarıdan bir etken olma senaryosuna hazırlanın ve bunun dışarıdan olan birçok etken teknik hataya girmiyor bu arada. Bunu da hesaba katarak hazırlanın. Bunun sorumluluğu komple yarışmacıdadır. Bunu bilin. Hiçbir şey mükemmel olmayacakmış gibi hazırlanın. En büyük hata her şey mükemmel gidecekmiş gibi hazırlanmak. Başka bir hata, rakımlar farklı. Yarıştığınız alanla sizin bulunduğunuz konum rakımdan dolayı, belli fiziksel koşullardan dolayı aynı değilse, bu en basit örneği kaynama noktasıdır. Bu tarz farklılıklardan dolayı bir de yarışma alanı. Yarışma alanında da ortam eğer sizin reçetenizle uyuşmuyorsa bu tarz şeyleri göze alarak esnek planlar yapıp Bu planları da aynı gün ortamda da hazırlanmanız gerekir. Bunu da yapmayı unutmayın. Bu da çok önemli bir konu yarışmalarda yapılan hatalarla ilgili. Benim son şampiyon olduğum demleme şampiyonasında eşim bu noktada beni ciddi yönlendirmişti. Hem ortam koşullarına karşı iyi hazırlık yapmada ve esnek reçete kullanıp reçeteyi güncellemede hem de oluşabilecek olumsuzlukları aynı şekilde ortamı da düşünerek, çevreyi düşünerek hazırlık yapmada buna dikkat edin. Şimdi gelelim Instagram'dan gelen sorulara. Instagram'dan birçok soru geldi bu arada, ancak ya ben çok büyüterek yazmamışım orada, dikkatten kaçmış ya da yanlış anlaşılmış. Ben demlemeye dair veya reçetelere dair soru sorun dememiştim, ancak gelen soruların yarısı <laughs> demleme ve reçetelere dair oldu. Yarışmayla alakalı değildi neredeyse. Bundan dolayı o soruları cevaplamayacağımı Instagram'da duyurmuştum. Buradan duyurmuş olayım. Üzgünüm arkadaşlar, o sorular başka videonun konusu. Gelen sorularla başlıyorum. İlki, bayağı ilki bu. Soruların görsellerini de göreceksiniz bu arada ekranda. Ama isimleri kapatacağım kişi gizliliği sebebiyle. Çok torpil dönüyor mu? Doğru mu? Evet, çok torpil dönüyor. Ben de jüriyim bu arada, biliyorsunuz demlemede. O kadar çok torpil dönüyor ki geçen demleme yarışmasında yaptığım jürilikten kazandığım parayla ben bir yat aldım, bir de şahsi jet aldım arkadaşlar. Bu sene yapacağımla da ada almayı planlıyorum. Böyle bir şey yok. Her sene bir şekilde çok benim sinirlendiğim bir konu. Torpil döndüğüne, paraların geçtiğine, işte anormal paraların döndüğüne dair garip garip söylemler ortaya çıkıyor. SCA yapısı altında yönetimden jüriliğe kadar her şey gönüllü ilerliyor ve çok ciddi emeklerle ilerliyor ve en kırıcı garip dedikodulardan bir tanesi de bu soru ve bu söylem. Yani para dönmüyor. Ya dönüyor olsa zaten dediğim gibi yani böyle bir sektör değil kahve sektörü. Yani SCA şampiyonasında nasıl bir torpil, nasıl bir para ticareti dönebilir ki? Nasıl bir sektör bu? Hani futbol değil. Yani öyle trilyon dolarlar akmıyor sektör içerisinde. İşte oyunculara bu kadar para ödenmiyor. Ya barista maaşlarını artık birçoğunuz biliyor. Yani bu ödül sayesinde ödül aldıktan sonra da dürüst olayım, kimse çok büyük paralar kazanmıyor sonrasında da. Lütfen şu soruları sorarken ve bu dedikoduları yaparken dikkat etmenizi çok rica edeceğim. Böyle şeyler dönmüyor. Birçok yarışmacıyı, birçok emek veren insanı, birçok jüriyi zan altında bırakıyorsunuz. Bu soru çok ciddi bir ayıp. Bu dedikodular daha da ayıp. Sorulduğu için teşekkür ediyorum. Cevabını veriyorum. Ne ciddiyetle sorulduğunu bilmiyorum. Ama ciddiyetle cevap vermeye çalıştım. Umuyorum anlaşılmıştır. Demleme esnasında sahnede tartı kapandı ya da ekipman çatladı. Ne oluyor? Affı var mı? Çok güzel bir soru. Daha önceden hazırlık yapmaya ve en kötü senaryoya dair hazırlanmayı söylemiştim zaten.
Muazzam bir soru. Olabilir. Teknik hata değildir. Böyle bir durum var. Yani bu sebeple ben ne yaptığımı söyleyeyim. Her ekipmanımı da yedekleyerek çıkıyorum. Her fincanımı yedekleyerek çıkıyorum. Kahvemi yedekleyerek çıkıyorum. Yani her kötü ihtimale karşı bu hazırlıklarını yarışmacının yapıyor ve kendi sorumluluğunda olduğunu biliyor olması lazım. Bu zaten kural okuyorsanız biliyor oluyorsunuz. Ve böyle bir şey olduğu zaman da durun teknik hata deyip sahnede sürenizi durduramıyorsunuz. Sürenizi işlemeye devam ediyor. Bir şey kırıldıysa sıfırdan başlıyorsunuz. Yani böyle bir şey olduğu zaman diskalifiye olmayacak veya zaman aşımına uğramayacak şekilde yedeklemeniz ve hazırlanmanız lazım. Üçüncü soru, demleme şampiyonalarında clever, switch gibi imersiyon yöntemleri kullanmak sizce mantıklı mı veya tercih edilmeli mi diye sorulmuş. Mantıksız diye bir şey yok. Demleme şampiyonasında ürün manuel olduğu sürece ve filtre kahve standartlarına bir nebze girdiği sürece, artık neden bir nebze dediğimi de söyleyeyim, TDS ölçülmüyor yarışmalarda. Eskiden de ölçülürken referans için ölçülüyordu bu arada. Ama makine girmediği ve bir nebze filtre kahve standartlarına girdiği sürece her ekipmanı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buna imersiyon da dahildir. Bana tercihim soruluyorsa ben yarışmacı olarak tercih eder miyim, etmez miyim? Çok güvenli bir ekipman bence. İlk kez girenlerin de yarışma için tercih edilebileceği bir ekipman olabilir. Hata payını azaltacağı için, ekipman sayısını ve kullanım oranını azaltabileceği için ve hareketi azaltabileceği için. Ben kendi yarışmalarımda tercih etmiyorum. Birçok sebebi var. Öncelikle ne kadar reçete hazırlarsanız hazırlayın, diğer ekipmanlar gibi bana çok ciddi esneklik sunamıyor oluşu. Ama günün sonunda imersiyon yöntemlerde sizin hata payınızı olabildiğine azaltıp bir yandan da teknik skorunuzu olabildiğine gramajı kaçırmadığınız sürece artıya çekeceği için Clever çok mantıklı bir ekipman. Özellikle başlangıç için olabilir. Dediğim gibi ben tercih etmiyorum. Başka bir yarışmaya dair soru. Başvurular nasıl yapılıyor? Yarışmacı kahvesi tedarik işi referansları soru işareti diye sorulmuş. Bu son kısmını anlamadım. Tedarik işi referansından kastınız birileri referans olur mu ben bu kahve için diyorsanız o yarışmacıyla alakalı değil. Yarışacak kişinin komple ticari iletişimiyle, çevresiyle alakalı bir şey. Ona bir şey diyemem. Yarışmacıya dair değişir. Başvurular nasıl yapılıyor? SCA Instagram'ından ve sosyal medya sayfalarından ve internet sitesinden duyuruyor. Ve sonrasında da kayıtları açıyor. Kayıt parası ödeniyor ve yarışmacı olabiliyorsunuz. Eskiden üye olma zorunluluğu vardı. Artık üye olma zorunluluğu yok. Üye olmuyorsanız biraz daha pahalı, üye oluyorsanız da biraz daha ucuz kayıt olabiliyorsunuz. Bu şekilde kayıt olunuyor. Takip edin SCA'nın sosyal medyalarını ve sitesini. Başka bir soru, yarışmalara katılmak için ne gibi bir süreç izlemeliyiz? Katılım takvimi ve benzeri şeyler mevcut mu? Bu bir önceki soruyla bu arada çok benzeşikmiş. Ben yazarken dikkat etmemiştim. Katılmak için katılım sürecini takip etmelisiniz nasıl olacağına dair. Sadece bu. Katılım takvimi mevcut mu dediğinizde de direkt takvim olarak senelik şu tarihlerde yaparız diye Akademik takvim gibi bir duyuru süreci söz konusu değil. Çünkü günün sonunda yine bahsettiğim gibi SCA gönüllü bir organizasyon ve belirli sponsorların verdiği bütçelerle günün sonunda çok önemli yerlerde şampiyonalar düzenlenebiliyor. Bu da o dönemki iletişim, o dönemki anlaşılan sponsorluklarla alakalı değişkenlik gösterebileceği veyahut belli olağanüstü durumlarda değişkenlik gösterilebileceği için akademik takvim gibi duyurulamıyor. Çünkü günün sonunda ulusal bürolar işte tek bir binası olan holding gibi yapılaşmalar değiller. Son iki soru. SCA sertifikası olmadan ya da barista olmadan herhangi bir kahve işinde kahve profesyonel olarak çalışmadan yarışılabiliyor mu? Evet, yarışılabiliyor. Hatta 2020 senesinde ikinci olan arkadaşımız esas işi kahve olmayan ev baristası bir arkadaşımızdı. Aslı. Kendisini buradan da yıllar sonra da tebrik etmiş olayım. O zaman da zaten birbirimizi tebrik etmiştik ama standartlar dediğim gibi sadece katılım basit şartlarını sağlamak, ücretinizi ödemek, kayıt olmak, asil listeye alındığınız takdirde de yarışıyor olmak. Kahve profesyoneli olmanızda SCA sertifikası olmasına lüzum yok. Bu kadar. Son soruda yarışmalarda derece almış ve yarışmış biri olarak yarışmalarda olmazsa olmaz 3 şey nedir diye sorulmuş. Bunu düşünmemiştim. Düşüne düşüne cevaplayacağım. Birincisi gereğinden fazla özgüven sahibi olmamak bence birinci konu. Evet, özgüven iyidir. Hata yapma payınızı azaltır ama özgüven aynı zamanda çok kötüdür. Çok fazla özgüveniniz olduğu takdirde de çok hata yapma payınız artar. Çok özgüven size az antrenmana götürür. Çok özgüven sizi yarışmaya dair çok umursamamaya doğru bir bilinçaltı davranış olarak öne çıkmaya başlar. Ondan dolayı birinci olmazsa olmaz şey çok fazla özgüven sahibi olmamak. Her zaman her yarışmacının sizin önünüze geçebilecek potansiyelde olduğuna inanmanız gerekir bence. Birinci madde bu. İkinci olmazsa olmaz şey kurallar. Kuralların okunması her anlamda yarışmanın ikinci olmazsa olmaz şeyi. Üçüncü olmazsa olmaz şey de çok verimli, çok mantıklı planlanmış iyi bir antrenman programı. Bana özellikle ilk şampiyonluğumu aldığımda nasıl antrenman yaptığıma dair belirli söyleşilerde ben zaten bildirilerde bulunmuştum. Onları izleyenleriniz de hatırlayacaktır. Ben o zaman 6 aylık bir baristaydım ve çok ucundan kıyısından birinci olmuştum bu arada. Çok küçük bir puan farkıyla birinci olmuştum. Bana o kadar acemi olduğum dönemde başarıyı getiren şey çok mantıklı ve çok sıkı bir antrenman programı hazırlamak olmuştu. Bu ne demek oluyor? Ben işte o söyleşilerde de bahsetmiştim.
Yani mesaimden sonra mesai saati kadar neredeyse çoğu gün antrenman yapıyordum. Ve bu yarışma sezonuna girdiğim zamanlarda bu 2 ay oluyor, 3 ay oluyor, bazen 3,5-4 ay oluyordu. Aylarca çok az uykuyla beslenmek demek oluyordu. Son ay antrenmanlarımın saat süresini azaltıyordum sadece. O da uyku durumundan ve sağlık durumundan dolayı sahnede çıkamaz duruma gelmemek içindi. Yani beni işte ilk şampiyonluğumu getiren şey bu çok mantıklı ve çok sıkı antrenman programı olmuştu. Neden ilk sene amatördün derseniz de aynı zamanda sektörde de 6 aylık bir baristaydım ben o dönem. O şekilde söyleyeyim. Evet, önceden evde kahveyi hobi olarak yapıyordum ama günümüzün hobicileri kadar donanımlı ekipmanlara sahip değildim. Bir V60'ım vardı, karafım vardı. Başlangıçta kettle'ım bile yoktu, tartım bile yoktu. Ondan öncesinde de French press ve moka potla demliyordum bu arada. Yani öyle bir geçmişim vardı kahveye dair baktığınızda sektöre girdiğimde de. O sebeple çok acemiydim aslında ben demleme şampiyonasına girdiğimde. Ancak beni o kadarlık bir antrenman kurtarabilirdi. Ha, o antrenmanın da bence üzerine koymam gerekliymiş. Zorunlu servisim çok iyi, açık servisim kötüydü. Açık servisimi de öne çıkarıp daha iyi bir puan almam gerekirmiş. Ki o da beni dünya şampiyonasına biraz daha verimli bir şekilde hazırlanmış. Benim geriye dönük bir öz eleştirimdir bu mesela. Yarışmaya dair video bu kadardı. Kahvenin nasıl yarışması oluyor? Güzel cevaplamışımdır diye düşünüyorum eski bir yarışmacı olarak. Eski sorulardan biriken konular umuyorum ilk kez yarışmalarla ilgilenen arkadaşlara güzel bir rehber olmuştur. Veyahut yine yarışan, bunu izleyen arkadaşlara belki naçizane dostane bir meslektaş tavsiyesi olmuştur. Yarışmaya dair sorularınız varsa yine yorumlarda yazabilirsiniz. Cevaplarım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yarışmayla, kahvelerle ilgilenen arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.